Nasıl kullanmadın lan? Gerizekalı, alet yalan mı söyleyecek? Bunda eksi çıkarttın, ben neden pozitif çıkartmadı senin gibi? He?
Yapılan test sonucunda Rus sporcuda yasaklı madde tespit edilmiştir. Rus sporcu diskalifiye edilmiştir. Altın madalyayı Türk sporcu kazanmıştır.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Tak tak tak.
Komplo. Bu bana komplo yaptı.
Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kol gibi düştün yükselttin bak nabzımı.
Nasıl kullanmadın lan? Gerizekalı, alet yalan mı söyleyecek? Bunda eksi çıkarttın, ben neden pozitif çıkartmadı senin gibi? He?
Yapılan test sonucunda Rus sporcuda yasaklı madde tespit edilmiştir. Rus sporcu diskalifiye edilmiştir. Altın madalyayı Türk sporcu kazanmıştır.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Tak tak tak.
Komplo. Bu bana komplo yaptı.
Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kol gibi düştün yükselttin bak nabzımı.